Arge Bilişim Otomatik Bant Kurulumu Modülü kullanımı. Operatör yetkinlik matrisi. Operatörlerin operasyonel anlamda verimlilikleri sahadan real-time olarak alınmakta, buna bağlı olarak bu yetkinlikler bu formda sorgulanabilmektedir. Matris optimizasyon sayfasında eklemek için tıklayınız butonuna basılarak model, bölüm ve tarih aralığı seçilerek optimizasyon butonuna basılır. Yetkinlik matrisi sayfasında bant seçilerek ilgili banda kayıtlı olan kişilerin optimizasyonu yapılan modelin operasyonlarındaki yetkinlikleri sorgulanır. Sorgulama yapıldığında sistemde ilgili banda kayıtlı olan operatörlerin yetkinlikleri matriste listelenecektir. Matris oluşturulurken kullanılan veri tipleri toplamda 5 adettir. Bu veri tipleri kullanılarak dataların zenginleştirilmesi sağlanır. Yetkinlik matrisi sadece verimlilik ve kalite verilerini içerebilir. Otomatik bant kurulumunda bant seçilerek atama butonuna basılır. Operasyon bazlı atama, her bir satırda operasyon, sütunlarda ise operatörler olacak şekildeki gösterim biçimidir. Her bir operasyona atanmış operatörler ve bunların verimleriyle dağılımları gösterilir. Operasyon öncelik, atamaya başlanacak operasyonun hangi kritere dikkat edilerek seçileceği buradan belirlenir. Bu kriterler iş yükü, zorluk puanı ve emek yeterliliğidir. Operatör öncelikte ise atamaya başlanacak operatörün hangi kritere dikkat edilerek seçileceği buradan belirlenir. Bu kriterler başarı puanına göre, bildiği operasyon sayısına göre ve ağırlıklı başarı puanına göredir. Normalize katsayısı atama hassasiyetini belirler. Bu sayı arttırıldığında daha hızlı ve hassasiyeti daha düşük bir atama olacaktır. Katsayı küçültüldüğünde ise hassasiyet artarak atama hızı düşecektir. Operasyon sırası, kullanıcıya sunulacak olan raporun hangi kritere göre listeleneceği buradan belirlenir. Atama sırasına göre veya iş planı sırasına göre listeleme yapılabilir.
Operatör bazlı atama, her bir satırda operatörler, sütunlarda ise operasyonlar olacak şekildeki gösterim biçimidir. Her bir operatöre atanmış operasyonlar ve bunların verimleri ile dağılımları gösterilir. Çoklu otomatik bant kurulumunda bir model birden fazla bant, bir bant birden fazla model veya birden fazla model birden fazla bant kullanılarak atama yapılabilir. Atamada modele atama öncelik sırası verilebilir. Ayrıca bir operatörün birden fazla modelde kullanılıp kullanılmayacağı belirlenebilir. Manuel atama ayarlamada atama öncesinde özellikle istenilen bir operatörün bir operasyonda kullanılması veya kullanılmaması belirlenebilir. Ayrıca farz edelim ki atamanızı yaptınız, bandınız çalışıyor. Bir sonraki gün işe gelmeyen operatörler oldu. Gelmeyen operatörler olduğunda günün ilk saatlerinde bantları yeniden organize etmek oldukça fazla zaman ve iş gücü kaybına neden olur. Bu modülde gelmeyen kişiler belirtilerek bandı yeniden kurmak oldukça basittir. Otomatik bant kurulumu modülümüz ile bu soruna çözüm üretmekteyiz.